İyi akşamlar izleyicilerim. 20 Ağustos 2023 Pazar, saat 21:45 bu hafta vizyonda olan filmler. 4 Ağustos 2023 Ninja Kaplumbağalar. Mutant Kargaşası. 4 Ağustos 2023 Meg 2, Çukur. 28 Temmuz 2023 Bulmaca Kulesi 2, Eve Dönüş. 21 Temmuz 2023 Barbie. 21 Temmuz 2023 Oppenheimer. 18 Ağustos 2023 Suikastçılar. 18 Ağustos 2023 Havas İlmi Cin. 18 Ağustos 2023 Kahraman Yarışçılar. 18 Ağustos 2023 Blue Battle. 11 Ağustos 2023 Ehli Cin. İntikam. 11 Ağustos 2023 Perili Köşk. 11 Ağustos 2023 Yumurtalar Firarda. Afrika Macerası. Önümüzdeki günlerde vizyona girecek filmlere baktığımızda 30 Ağustos 2023 Doru Macera Adası. 25 Ağustos 2023 Durdurulamaz. 25 Ağustos 2023 Efsunlu 3, Muska. 25 Ağustos 2023 Otoban Katilleri. 25 Ağustos 2023 Kelebek Görüşü. 25 Ağustos 2023 Uzay Köpekleri. 25 Ağustos 2023 Drakula. Son Yolculuk. 25 Ağustos 2023 Gran Turismo. 25 Ağustos 2023 Gezegenler Savaşı. 25 Ağustos 2023 Katili Yakalamak. 25 Ağustos 2023 Hello Stranger. 10 Mart 2023 Ulan Salih. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Takip etmeyi unutmayın.